Sevgili gençler merhaba. Y K S'ye doğru tarih T Y T sorularıyla beraberiz. Sorumuz gelsin. Muaviye'nin ölümünden sonra oğlu Yezid'in halife olmasını kabul etmeyen Hazreti Hüseyin, Kerbela'da Yezid'in adamları tarafından yakınlarıyla birlikte şehit edilmiştir. Tarihe Kerbela olayı olarak geçen bu olay sonunda toplumda Yezid ve Emevi hanedanına karşı bir tepki oluşmuştur. Kerbela iki taraf arasındaki tarihi sınırın kesin çizgisi olmuştur. Metindeki bilgilere göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? İlk öncülümüze bakalım hemen. Müslümanlar arasındaki ilk ayrılıkların Kerbela olayıyla başladığı. Bu öncüle ulaşma şansımız yok çünkü Müslümanlar arasında ilk ayrılıklar Cemel olayı ve hemen ardından meydana gelen Hakem olayıyla başlamıştır. O yüzden ilk öncülümüzü eliyoruz. İkinci öncülümüze bakalım. Kerbela olayının mezhep ayrılıklarını derinleştirdiği. Evet, burada yukarıdaki metinden gayet net anlaşılıyor ki bu olay sonrası her iki taraf arasındaki tarihi sınır kesin bir çizgiyle ayrılmıştır. Bunu kabul ediyoruz bu öncülü. Son öncülümüze bakalım. İslam toplumundaki siyasi anlaşmazlıkların görüldüğü. Burada soru metninde iki farklı grup arasında kesin bir çizginin oluştuğundan bahsediliyor. Şia ve Sünniler arasında. Dolayısıyla da siyasi bir anlaşmazlığın olduğu rahatlıkla söylenebilir. Dolayısıyla da doğru cevabımız D seçeneğidir. Yani iki ve üçtür. Sıradaki sorumuz gelsin. Emeviler döneminde Tunus'un fethinin tamamlanması, Cezayir ve Fas'ın alınmasıyla Kuzey Afrika tamamen egemenlik altına alınmıştır. Bölgenin yerli halkı olan Berberiler kısa sürede İslam dinine geçmiştir. İspanya'ya gönderilen Tarık bin Ziyad Gotları mağlup etmiş ve sonrasında belirli aralıklarla yapılan seferlerle bütün İspanya fethedilmiştir. Emevilerin Avrupa'daki ilerleyişi yedi yüz otuz iki yılında Franklarla yapılan Poitiers Savaşı'nın kaybedilmesiyle Pirene Dağları'nda son bulmuştur. Metinde verilen durumlardan hangilerine kanıt oluşturuldu diye sormakta. İlk öncülümüze bakalım. Emevilerin batı yönlü bir fetih siyaseti takip ettiği, bu öncüle ulaşabilir miyiz? Soru metnine çıktığımızda Emevi döneminde Tunus, Cezayir ve Fas'ın alınmasıyla Kuzey Afrika ve ardından da e, İspanya'ya kadar süren bir fetih hareketinden bahsedilmekte. Emevilerin merkezi Şam olduğuna göre batı yönüne doğru bir fethin olduğu rahatlıkla söylenebilir. O yüzden ilk öncülümüzü alıyoruz. İkinci öncüle bakalım. İslamiyet'in Arap Yarımadası dışında yayılmasının Emevilerle başladığı, yukarıdaki metinden böyle bir öncüle ulaşmamız mümkün değil. Yine de ek bir bilgi olsun söyleyelim. Aslında İslam yayılması ya da fetihleri dört halife döneminde başlamıştır. O yüzden bu öncülü eliyoruz. Son öncülümüze bakalım.
Müslüman Arapların İspanya'da kurduğu hakimiyetin kısa süreli olduğu. Yukarıdaki metinden sürenin ne kadar e, bir zaman dilimini kapsadığını görmemiz mümkün değil. Ayrıca Müslüman Arapların İspanya'daki kalıcı süreleri bin dört yüz doksan ikiye kadar sürmüştür. Dolayısıyla bu öncülü de eliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Sıradaki sorumuz gelsin. Aşağıdaki gelişmelerden hangisinin Türklerin Abbasi devlet yönetiminde etkinliğinin artmasına katkı sağladığı söylenemez diye sormakta. İlk seçeneğimize bakalım. Türklerden oluşan bir muhafız teşkilatının kurulması doğal olarak Abbasi devlet yönetiminde Türklerin etkin olduğu anlamına gelir. Çünkü muhafız birlikleri merkezi otoriteyi korumakta görevlidir. Diğer seçeneğimiz Bizans sınırında Avasım adı verilen bölgeye, ki bu Avasımlar günümüz Anadolu'nun Anadolu'sunun güney doğu bölgesindedir. Bu bölgeye Türklerin yerleştirilmesi, e, biliriz ki sınır bölgeleri her zaman hassas alanlardır ve buraya Türklerin yerleştirilmesi Abbas devlet yönetiminde Türklerin etkinliğinin arttığı anlamına gelecektir. Diğer seçeneğimizde Türkler için Samara şehrinin kurulması. Biliriz ki Samara kenti Bağdat'ın yakın mesafesinde kurulan ve sadece Türk askerleri için oluşturulan bir kenttir. Ve buradan anlaşılıyor ki Türkler etkin bir konumdadır Abbasi Devleti içinde. Diğer seçeneğimize bakalım. Başkentin Küfe'den Bağdat'a taşınması. Bu bir siyasi otoritenin merkez değişikliğidir. Sadece başkent değişikliği. Dolayısıyla da burada bir e, Türk e, siyasi gücünün etkinliği ya da askeri gücünün etkinliğine dair bir bilgi vermemiz mümkün değildir. Son seçeneğimize bakalım. Tuğrul Bey'in halifeyi Büveyhoğulların baskından kurtarması. Biliyoruz ki Tuğrul Bey Büyük Selçuklu Devleti'nin önemli liderlerinden biridir ve dolayısıyla Selçuklu Devleti böyle bir hareketle e, Abbasi Devleti'ni bir farklı rakipten koruduysa etkinlikleri artmış demektir. Dolayısıyla da doğru seçeneğimiz D olarak görülmüştür. Sevgili gençler, sıradaki sorumuz gelsin. Abbas halifeleri tıp, astronomi, mantık ve matematik ile ilgili çalışma yapanları teşvik etmiş, alimlere ve ediplere karşı cömert davranmışlardır. Memun döneminde bir araştırma ve eğitim kurumu olarak açılan Beytül Hikme'nin en önemli misyonu dönemin ünlü astronom, matematikçi ve hekimlerini bir araya getirmek ve pek çok bilimsel eseri Arapçaya çevirmektir. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine sebep olması beklenir? İlk öncülümüze bakalım. Abbasiler döneminin döneminde büyük fetih hareketlerinin görülmesi. Yukarıda bize kültürel ya da bilimsel anlamda birçok bilgi verilmiş. Fetih hareketleri ile ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla bu seçeneği eliyoruz. Diğer seçeneğimize bakalım. Dini ilimlerdeki faaliyetlerin yavaşlaması. Dini ilimlerde böyle bir faaliyet yavaşlaması söz konusu değil. Sadece birçok alanda, e, özellikle de bilimsel alanda birçok önemli kişinin toplanıp bilimsel faaliyetlerin artırıldığından bahsediyor. Ama dinsel alanda bir gerileme ile ilgili bilgi verilmemiştir. Bu seçeneği de eliyoruz.
Diğer seçeneğimizde İslam dünyasında Orta Çağ'da büyük fikir hareketlerinin görülmesi. Yukarıdaki metne baktığımızda bu kadar önemli bilim insanının bir bilimsel kurum altında toplanıp çalışma yapması doğal olarak İslam dünyasında Orta Çağ'da fikir hareketlerinin artarak devam ettiği anlamına gelecektir. Dolayısıyla bu olumlu bir olgudur burada. Diğer seçeneğimize bakalım. Müslüman toplumun farklı kültüre ait gelişmelere kapalı hale gelmesi. Bu Müslüman toplumun farklı kültürlere kapalı olduğu anlamını çıkartamayız. Çünkü soru metnimizin en alt bölümünde birçok bilimsel eserin Arapçaya çevrildiğinden bahsetmekte. Dolayısıyla bu eserler İslam dışı eserlerdir ama İslam'a katılmıştır bunlar. Dolayısıyla bunu da hemen eliyoruz. Son seçeneğimize baktığımızda sanat alanında başlayan ilerlemelerin Abbasiler döneminde de Abbasiler döneminde durması, sanatla ilgili bir durgunluktan bahsedilmiyor. Bütün bu bilgiler ışığında doğru cevabımız C seçeneğidir. Sıradaki soru gelsin. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. İlk defa kutsal toprakların olduğu Hicaz bölgesine egemen olmuşlardır. Haçlılardan Kudüs'ü geri almışlardır. Moğolları bin iki yüz altmışta Ayn Calut Savaşı'nda yenerek Suriye ve Mısır bölgesine girmesine engel olmuşlardır. Verilen açıklamalar aşağıdaki Türk İslam devletleri ile ilgili eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diye sormakta. Hemen bakalım. İlk öncülümüzde Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti bilindiği gibi Tolunoğlu Devleti'dir. İkinci öncülümüzde bahsedilen ilk defa kutsal toprakların olduğu Hicaz bölgesine egemen olan Türk devleti ise İhşitler ya da Akşitler olarak da söylenebilir. Bu devlettir. Ee, diğer öncülümüzde verilen Haçlılardan Kudüs'ü geri almışlardır. Bilindiği gibi Eyyubi Devleti ve önemli sultanları Selahaddin Eyyubi'nin Hıttin Savaşı'ndan sonra elde ettiği önemli bir zaferdir. Son olarak da Moğolları bin iki yüz altmışta Ayn Calut Savaşı'nda yenerek Suriye ve Mısır bölgesine girmesine engel olan devlet de Memlük Devleti'dir. Dolayısıyla da bütün bunların dışında kalan devlet bir e, Orta Asya devleti olan, günümüz Afganistan merkezli devlet olan Gazne'dir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.